Büküyor yani, yapacak bir şey yok.
Sevgili seyirciler, suçun önlenmesi ve tespitinde polisin en büyük yardımcısı MOBESE kameraları. Ankara polisi yasa dışı pankart asan gençleri MOBESE ile takibe aldı ve bakın nasıl kıskıvrak yakaladı.
Kapşonlu 3 şahıs şu anda köprü üzerindeler. Kapşonlu 3 şahıs ekip ivedi olsun efendim.
Telsizler onlar için vızır vızır çalışırken nefes alışlarının bile izlendiğinden habersiz üç genç pankart asma telaşında. Yer Ankara Bilkent Köprüsü.
Eskişehir yolu Bilkent yol ayrımı. Köprü üzerine 133.
Sabaha karşı şehrin ıssızlığında köprüye pankart asan 3 kişi birinin onları gözetlediğinden habersizdi. MOBESE kamerası ise çoktan mobil ekipleri gençlerin üzerine sürmüştü.
Tekli Cadde'den Hacettepe Üniversitesi'ne doğru geçiyoruz, tamam.
Polis 180 derece dönebilen ve bu sayede her yeri görebilen MOBESE aracılığıyla eylemcilerin yerini, ne yaptıklarını, ne giydiklerini, her şeyi hemen en yakındaki polis ekibine haber verdi.
Merkez Ümitköy 8 Caddesi'nde seyir halindedir efendim. 76 349 merkez köy hizmetlerinin oradayız efendim.
Pankartı asan grup taksiye bindiğinde MOBESE'nin gözleri yine üzerlerindeydi. Polis eylemci grubu eliyle koymuş gibi buldu ve taksiden indirerek gözaltına aldı.
Ticari binalar.
Doğrudur merkez, gördük. Gördük, alıyoruz. Doğrudur, bu şahıslar, tamam.
MOBESE'nin bir başka dikkati de bütün uyarılara rağmen kullanılmaya devam eden çakar lambalar konusundaydı.
Araçta çakar lamba var. Şahısların durumu şüpheli.
Polis o lambanın nereden nasıl açıldığını bile MOBESE'den görüp bildirdi.
O çakar lambayı şahsın hemen kenarındaki bir düğmeden açıyor.
Ve kazalar, kırmızı ışıkta duran bir araca bir başka araç çarptı. Şerit ihlali nedeniyle yaşanan kazada araç takla attı. Hiçbir ihmal, dikkatsizlik ve kuralsızlık MOBESE'den kaçmadı.